Evliyaullahlar iki kısımdır. Dediğim gibi fena sahrasına vardı mıydı? Fena sahrasını görmezse salik olamaz devleti irfana malik. Fena sahrasına varıp da devleti irfana malik oldu muydu? Bu hakikat alemine dalıyor. Hakikate daldı mıydı? Bu artık zannediyor ki ben Allah oldum zannediyor. Haşa. İşte bu melamilerin vahdet-i vücuda kani oldukları, insan çalışa çalışa sonunda hakka vasıl olur, hakka, hak olur dedikleri bu. Hepsi her çalışan bu mahv-ı fenaya varır. Aleme hakikate geçer. Ben hak oldum sanar. Beyazıt Bestami Hazretleri demiş ki ne? Ben çalışıyordum demiş.